Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere airdroplar konusunda neler yapmalısınız, hangi projelerden ne şekilde airdrop elde edebilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Yani bildiğiniz gibi çok fazla airdrop kriteri altında insanlar yanlış projelere işte kontrat adresi giriyor, cüzdanlarını bağlıyor, dolandırılıyor, sahte NFT'lere satış veriyor, gelen teklifleri değerlendireyim derken cüzdandaki bütün kripto paralardan oluyorlar. Bu yüzden bunlara dikkat etmeniz açısından en azından hangi kriterleri kesin olarak yapmamız gerekiyor bunlara değineceğim ve ek olarak multi hesap konusunda sizlere bilgiler vereceğim. Multi hesap konusunda da çok fazla soru geliyor. Mesela aynı bilgisayardan benim iki tane cüzdanım var. Biri Braavos ve diğeri Argent Wallet. Ben şimdi iki cüzdanım var diye banlanacak mıyım? Tabii ki de banlanmayacağım. Çok saçma çünkü. İkisi de farklı bir cüzdan, ikisi farklı bir firmaya ait atıyorum bir uygulama ve ikisi birbirinin cüzdanını bile desteklemiyor. Yani birinde olan kelimeleri diğer cüzdana giremiyorsunuz. Bu yüzden iki cüzdana sahibiz diye banlanamayız. Çünkü biz ikisini de kullanma hakkına sahibiz. Şimdi ilk önce airdrop kriterleriyle başlayalım. Şimdi bu ekranda Arbitrum konusunda airdrop kriterlerini görüyorsunuz. Biz hangi kriterlere göre airdrop almışız? Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Gördüğünüz zaman burada Arbitrum Bridge var. Yani eğer fonlarımızı Arbitrum ağına geçirdiysek bir de Arbitrum Nova adında ikinci ağları vardı. Bu iki ağa para geçirdiysek airdrop kriterinin birini karşılamış oluyoruz. Yani mesela ne olabilir? Starknet'te, zkSync'de herhangi bir fon geçirme sağladığımız anda belki de bu kriter olabilir ki bence bu kriter olması saçma. Çünkü bu ağ fon geçirmeden zaten işlem yapamıyoruz. Yani fon geçirdiğimiz için işlem yapabiliyoruz. Bu yüzden saçma bir kriter. Onun dışında transfer süresini koymuşlar. Diyor ki 2 ayrı ay, 6 ayrı ay ve 9 ayrı ay boyunca işlem yaptınız mı diyor. Ben 9 aydan önce kullandığım için tabii ki de 3 şartı da karşılamışım. Yani zkSync'e baktığımızda mesela ne olabilir? 8 ay sonra airdrop yapacaksa şu olabilir. Farklı 3 ayda ikişer işlem gerçekleştirdiniz mi? Veya farklı aylarda onar işlem gerçekleştirdiniz mi gibi farklı şartlar sunabilirler. Bu yüzden bir airdropta farklı zamanlarda işlem yapmaya özen gösterin. Bu yüzden sürekli söylüyorum, zkSync'de 25 TX kastıysanız artık sürekli fee ödemek yerine bekleyin. Ayda 2 işlem gerçekleştirin veya 3-5 işlem gerçekleştirin. Yeterli olacaktır. Her gün onlarca işlem yapıp fee ödemenin pek bir anlamı yok. Onun dışında bakalım diğer şartlara. Burada da TX şartı koşmuş Arbitrum. Ben 4, 10 ve 25 doğal olarak 25 TX yapınca 3 şartı da karşılamışım. Ve benim 90 TX'im vardı. Ama burada 100 TX gösteriyor. Yani sırf 10 TX daha kasamadığım için son şartı elde edememişim ve daha az miktarda airdrop aldım. Yani en önemli kriter bana göre bütün airdroplarda TX kasmak. TX dediğimiz şey de işlem geçmişiniz diyebiliriz. Buna nasıl bakabiliyorsunuz? Bunu da göstereceğim. Öncelikle diğer şartlarda da değineyim. Arbitrum'un bir diğer şartı da hacim şartıydı. Diyor ki 10.000 dolar üzeri işlem hacmi yaptın mı? 50.000 dolar civarı hacim yaptın mı? Ve 250.000 dolar civarı hacim yaptın mı diye koşmuş. Bir de bridge konusunda diyor ki 10.000 dolardan fazla parayı köprüyle geçirdim mi? Yani bu zaten eleyici bir şart olur gerçekten. O yüzden zkSync'de ana cüzdanınıza eğer paranız varsa 1000 dolar atın. Bunu işte 5-10 kez geçirmeye çalışın. Onun dışında yani 10-20 dolarınız varsa tek yapmanız gereken TX kasmak diyebilirim. Yani bir de Arbitrum Nova diye bir ağı vardı. Bu ne olabilir mesela? zkSync'den örnek vereyim. zkSync'in ana era'ya geçmeden önceki Lite versiyonu vardı. zkSync Lite versiyonunu herkes kullanmamıştı. Daha önce kullananlar bu yüzden eleyici ihtimal olabilir. Ve zkSync Lite şu an hala devam ediyor.
Bu yüzden en azından ana cüzdanınızda bence zksync Lite'da da işlem gerçekleştirin. Her ne kadar era geldiyse de burası eleyici olabilir ve snapshot hala alınmamış olabilir. Bu yüzden buna da özen gösterin diyebilirim. Şimdi gelelim TX'e bakmaya ve hacme bakmaya. Mesela zksync ağından örnek göstereceğim. zksync ağında ben gördüğünüz gibi 74 tane işlem gerçekleştirmişim. 63 tanesi onaylanmış. Şunu da belirteyim, bunlar zamanla 74'e dengeleniyor. Onaylanmış işlemlere geçiyor. Buraya çok takılmayın ama onaylanmış işlem tabii ki daha önemli. Ama yani elinizden bir şey gelmez. Siz işlem gerçekleştirin. Zaten bunlar zamanla onaylanmış işleme dönüşüyor. 74 işlem gerçekleştirmişim. 63'ü onaylı. Bu nasıl zkscan üzerinden, zksync.io üzerinden yani. Burada cüzdanımızı aratıyoruz. Zaten bunları görebiliyoruz. Ve cüzdanımdaki paraları da görebiliyorum. Şimdi baktığımız zaman ben 668 dolarlık Ethereum satmışım. USDC almışım. USDC'yi Ethereum'a satmışım şeklinde hacim kasmışım. Ne kadar hacim kastığımızı da yine nasıl görebiliriz? Tabii ki buradan bakın bunları toplayarak 668 dolar artı 577 dolar artı 578 dolar artı 580 artı 580. Bu şekilde bunları toplayarak kasmış olduğunuz hacmi öğrenebiliyorsunuz. TX sayısı zaten doğrudan burada yazıyor. Bir airdrop'ta elde edebilmeniz için en önemli şart dediğim gibi TX olacaktır. Zaten bu da en kolay şartlardan birisi olacaktır. Diğer şartlar daha ağır şartlar. Daha fazla token almak adına eleyici ihtimaller olabilir. Hani biri 1000 alıyorsa biz 5000 alırız. Ama sırf 10.000 dolar hacim yapmadınız diye herkesi elemezler. Kimseyi küstürmek istemezler. zksync üzerinde işlem geçmişinizi gösterdim. Bir de Starkscan var. Starknet ağında yapmış olduğunuz işlem geçmişini de buradan görebiliyorsunuz. Şimdi benim Starknet ağında Braavos cüzdanımı daha çok kullanıyorum. Şimdi cüzdanı açalım. Burada cüzdan adresimi kopyalıyorum ve buraya yapıştıracağım. Gördüğünüz gibi cryptobi.braavos.stark şeklinde cüzdanım gözüktü. Ve transaction kısmına tıklıyorum. Burada TX sayımızı sayabiliriz. Gördüğünüz gibi burada bütün yapmış olduğumuz işlemler gözüküyor. Bunların detaylarına tıklayıp yine aynı şekilde hacminizi hesaplayabilirsiniz ama burada hacim hesaplamak diğerine göre tabii ki daha zor. Yani Starknet ağındaki işlemlerinizi Starkscan, Arbitrum ağınızdakileri işte Arbiscan, zksync ağındaki işlemleri de zkscan üzerinde görebiliyorsunuz. Şimdi özetle airdroplar konusunda en çok yapmanız gereken şey tabii ki TX kasmak. Bunu da sürekli herhangi bir platformda al sat yaparak elde edebilirsiniz. Mesela zksync üzerinde SNC Swap'ı kullanıyorum ya da MutSwap var. Starknet'te işte 10K Swap var, MySwap var. Bütün bunlarda işte 10 dolarlık alım satım alım satım şeklinde sürekli TX sayısı kasabilirsiniz. TX sayısı kasmak bu kadar kolay. Hacime gelirsek en azından 100 dolar attığınızda 10 işlem yaptığınızda 1000 dolar hacim kasmış olursunuz. Aslında bu da sürekli her işlemde hacim üzerine eklendiği için bu da o kadar zor değil diyebilirim. Onun dışında ne olabilir kriter? Ben henüz NFT konusunda bir kriter pek görmedim. Ha, Aptos'ta gördük tabii ki, bunu diyebilirsiniz ama Aptos Layer 1 projesiydi ve testnet ağında yapabilecekler çok kısıtlıydı. Artık burada Mainnet ağındayız ve Layer 2 projesindeyiz. Bu yüzden burada yapabileceğimiz çok işlem var zaten. Basitçe işte gidip bu NFT'yi aldınız size airdrop vereceğim demez. Ha en kötü kendi NFT'si olursa diyebilir. Ama herhangi insanların çıkardığı NFT'leri almak tabii ki size çok fazla bir şey kazandırmaya da bilir. Ne konuda kazandırabilir? İşte mesela Starknet ağında çıkan NFT'ler, işte ZK Rock olsun, diğer NFT'ler olsun, Starpunks vesaire. Bunlar almış olduğu coinlerden yüklü coin alacaklar. Çünkü NFT koleksiyonları var o ağda ve almış olduklarını sizlere dağıtma işte şartı sunabilirler kendi çaplarında. Bu şekilde alabilirsiniz ama direkt Starknet veya zksync ağında NFT tutuyorsunuz diye ben pek fazla şart olacağını düşünmüyorum. Ha olursa diye zaten ne yapıyoruz? Mesela Mint Square var. Mint Square'a girdiğimizde işte burada NFT'lerden alım satım yapabilirsiniz. Mint tuşuna basabilir. Burada Mint tuşuna basıp NFT yükleyebilirsiniz ki bunları zaten anlatmıyorum şu anda. Bunların hepsini sizlere videolarda anlattık. Yani airdrop konusunda bence yapmanız gereken ilk şey 50 TX kasın. En az 50 TX kasmaya çalışın. İkinci olarak hacmi 5000 dolar üzerine çıkarmaya çalışın. Üçüncü olarak burada NFT koleksiyonlarında işte 1 dolarlık da olsa NFT alım satımı gerçekleştirin ve buraya NFT'nizi yükleyin. Diğer şartım ise en azından farklı zamanlarda işlem gerçekleştirmek adına 25 TX veya 50 TX yaptıysanız farklı zamanlarda işlem gerçekleştirmeyi düşünün. Mesela işte bu ay içinde 5 TX yaptıysanız bir dahaki ay içinde yapın. Onun dışında cüzdanlar arası transfer, yani arkadaşınıza atın, o size göndersin ama bunu fazla yapmayın. Çünkü multi cüzdan elemesi genellikle bu yönde oluyor. Buna da değineceğim zaten. Şimdi ilk önce airdrop kriterlerinden bahsediyorum. Ama bunları da vermiyorlar. Yani genellikle basit düşünürsek sizler için özellikle 30 dolar olan öğrenci arkadaşlarımız için düşünürsem sizlere tavsiyem 30 dolarınızı bu ağa atın. 25 TX kasın. Daha sonra işlemleri daha azaltarak işte farklı zamanlarda yapmaya özen gösterin. 2 hafta veya 1 ayda 2 sefer olmak üzere yapabilirsiniz. Şimdi gelelim multi konusuna. Multi konusunda söylediğim gibi Starknet ağında mesela benim burada 2 tane cüzdanım var. Biri Argent Wallet, biri Braavos Wallet. Ben şimdi bu ikisini kullanıyorum. 2 tane airdrop alma hakkı elde edeceğim. Bu ikisini kullanıyorum diye multiden elenemem. Çünkü dediğim gibi ikisi farklı yapıda cüzdanlar ve ikisini kullanma hakkına sahibiz. Ben şimdi Argent'ta kullanmak istiyorum, Braavos'ta. O zaman şöyle bir şey mi diyecek Starknet ağı? Sen Argent kullanıyorsun, en azından Braavos kullanma. Hayatta böyle bir şey diyemez. Bu yüzden bu iki cüzdandan garanti airdrop alacağımızı düşünüyorum. Tabii ki airdrop işlemlerini gerçekleştirirsek. MetaMask konusunda ise multiden şu ana kadar eleyen görmedim. Ne konuda eleyen gördüm? Optimism airdrop'unda geçmişte mesela 100 tane cüzdanla alan bir tanıdığımız vardı. 99'uyla claim edemedi. Kazandı ama claim edemedi. Bunun sebebi ana cüzdanıyla 99 cüzdanına para transfer etmiş. Ve bu sayede çok kolay şekilde ifşa oldu ve bunlara claim ettirmediler. Ama AIP sorununa gelirsek kesinlikle AIP konusuna bakacaklarını düşünmüyorum. Birincisi kimseyi küstürmezler. İkincisi ben 10 hesapla işlem yapıyorsam sonuçta bir hesapla yapan kadar fee ödüyorum. 10 hesapla yapan da aynı fee ödüyor. Bir hesapla yapan da aynı fee ödüyor. 10 hesapla da aynı TX kasıyoruz. Bir hesapla da ve ben de ağı kullanıyorum. 10 hesapla da kullanıyorum. 100 hesapla da. Sonuçta ağa katkım farklı kişi kullansa da aynı kişi kullansa da gerçekten fazla oluyor. Bu yüzden AIP konusuna takılacaklarını düşünmüyorum. Ha olur da takılırsalar diye ben her zaman şunu öneriyorum. Ana cüzdanınızı bir bilgisayardan yapıyorsanız ikinci bilgisayardan multi kasacaksanız 5-10 tane cüzdan o bilgisayardan kasın. Ama ana bilgisayarınızda ana cüzdanlarınızı riske etmeyin. Ben en azından o şekilde gerçekleştiriyorum. Ve özellikle dediğim gibi airdrop konularında TX kasacağız diye gidip de saçma sapan platformlarda işlem gerçekleştirmeyin. Çok fazla kişi dolandırılıyor. Multi konusunda ise tekrar söyleyeyim. Starknet ağında eğer multi kasmak istiyorsanız ana bilgisayardan bu iki cüzdanı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ha daha fazlasını açarsanız da elenmeyeceksinizdir. Çünkü zaten cüzdan açmak zor. Bunlar para gerektiriyor, maliyet gerektiriyor, uğraş gerektiriyor. Eskisi kadar kolay değil. Multi kasanlar gerçekten zaten emek veriyor bu arada. O yüzden alabiliyorlar ve herkes 100 hesap kasarken ben neden bir hesapla yetineyim? Yok işte teknolojisi için buradayız. Ağı destekliyorum. İşte kimsenin hakkına girmeyeyim vesaire. Arkadaşlar kimsenin hakkına girmiyoruz. Adamlar yani Arbitrum ağında 100 bin kişi de 5000 adet aldı. 200 bin kişi kazandı. 200 bin kişi 5000 adet aldı. Her türlü airdrop'tan 5000 adeti aldılar.
yapan daha fazla almadı yani. Sadece diğer şartları karşılayanlar daha fazla aldı. Veya işte bir kişi 50 tane multi kasmasaydı bize daha fazla vermeyeceklerdi. Ha keşke böyle olsa. Böyle olsa zaten multi kasılmasın. Ana cüzdana mesela ne yapsınlar? Çok fazla emek veren bir cüzdana 100.000 adet versinler atıyorum. Ama multilere 1000'er adet versinler. Yani en azından eleyici şartları ağır yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Belki bu dönemde böyle olabilir. Bu yüzden bu TX olsun, hacim olsun bunlara daha fazla özen gösterin. Ama multi konusunda ben eleme olacağını düşünmüyorum. Ama eleme olursa da daha önce Optimizm'deki gibi dediğimden dolayı bu ana cüzdandan diğer cüzdanlara para transfer etmeyin. Mesela farklı borsalardan her farklı cüzdanda farklı para transfer edin. Bu şekilde ilerleme kaydedin. Mesela MetaMask'ta burada benim birçok cüzdanım var. Ben buna bu cüzdandan diğer cüzdana para transfer etmeyeyim mesela. Ama farklı borsalardan veya farklı araya birer cüzdan sokarak bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Multi kasmak da gerçekten zor ve şartları ağır olursa bütün multi kastığınız cüzdanlar da boşa gidebilir. O yüzden ben fazla abartmanızı önermiyorum. Bu sefer şartları ağır tutarlar, ana cüzdanlarınız da elenir. Abartmamak gerekiyor ama işte maalesef herkes yüzlerce cüzdan kastığı için biz neden geri kalalım deyip biz de kasmak zorunda kalıyoruz. O yüzden ana cüzdanınıza fazla odaklanın. Multi cüzdanlarınızı ana cüzdandan para transfer etmemek şartıyla daha dikkatli şekilde ilerleyebilirsiniz. Bu videoda elimden geldiğince sizlere aklınızdaki soruları cevaplandırmaya çalıştım. Hızlı bir özet geçmek gerekirse bütün airdroplarda dediğim gibi TX kasmaya özen gösterin. Bunu farklı zamanlarda gerçekleştirin. Hacim kasın ve olası bir kriter için eğer paranız varsa yüksek miktarda köprü ile para transfer edin. Bunu anında geri atıp Binance'e geri çekebilirsiniz. Sadece bunu kullanmak için de alabilirsiniz. Onun dışında multi kasıyorsanız ben ana cüzdanımı tek bilgisayardan gerçekleştiriyorum. Multileri ikinci bilgisayardan. Ama şunu da belirtmeliyim ki ben dediğim gibi IP'ten dolayı eleyeceklerini düşünmüyorum. Ama olası ihtimaller için tabii ki önlemlerimizi alıyoruz. Ek olarak ana cüzdandan multi cüzdanlarınıza para transfer etmiyorsunuz. Bir platformda mevcut 4-5 tane DEX'leri oldukça kullanmaya özen gösterin. Farklı yeni çıkanlara, ön satışlara vesaire katılıp dolandırılmayın. Multilere zaman ayıracağım derken ana cüzdanınızı da aksatmayın. Bu da gerçekleşebiliyor. Onun dışında aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Elimden geldiğince bütün yorumları ben cevaplıyorum. Hani bizim 300 videomuz varsa 300 videonun da bütün yorumlarını cevaplandırıyorum. Süresi geçmiş yorumlara sadece cevap vermemişimdir ya da hani konusu bitmiş sorular olmuştur. Onun dışında her soruya gerçekten elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Aklınıza takılanı sorun. Kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.